Ardıç, Juniperus familyasına ait olan zemin örtücü ardıç çeşitleri, bahçelerde çok tercih edilen bitki gruplarındandır. Zemin örtücü etkisiyle bahçeleri güzelleştiren ardıç bitkileri, düşük bakım gereksinimi ve dayanıklılığıyla da bilinir. Bu yazıda, zemin örtücü ardıç hakkında daha fazla bilgi sahibi olabileceksiniz. Zemin örtücü ardıç bitkileri, düşük ve yayılan formu ile bahçelerde alanı kaplanma özelliği gösterir. Dik veya tık büyüme şekilleriyle toprak yüzeyini sıkıca örterek, göz alıcı bir zemin tabakası oluşturur. Yaprakları iğne şeklinde olan ardıç bitkileri, yeşil renkte olmasının yanı sıra bazı çeşitlerde kahverengi ve sarı tonlarında yapraklara da rastlanır. Zemin örtücü ardıç çeşitleri genellikle güneşli ve yarı gölgeli bölgelerde yetiştirilir. Genellikle toprak tipine çok seçici olmayan bu bitkiler, iyi drene edilmiş topraklarda daha iyi büyür. Zemin örtücü ardıç bitkileri, dikiminden sonra ilk birkaç yıl boyunca düzenli sulama ve yabancı otlardan arındırma gerektirir. Ancak olgunlaştığında, düşük su gereksinimi ile de dikkat çeker. Not: zemin örtücü ardıç çeşitleri ile ilgili daha fazla bilgi edinmek için, yerel peyzaj tasarımcılarına veya bahçe merkezlerine danışmanız önemlidir. Çeşitler. Zemin örtücüler doğada farklı boyutlarda ve renklerde bulunur. Bu bitkiler genellikle çiçeklenme dönemlerinin yanı sıra yaprak renkleriyle de dikkat çeker. Ayrıca, çeşitli zemin örtücüler çeşitli ihtiyaçlara ve iklim koşullarına uyum sağlayabilir. İşte en popüler zemin örtücü çeşitlerden bazıları: çeşit renk yükseklik çiçeklenme dönemi mor meçhul mor 10 cm Mayıs sarı sultan sarı 15 cm Haziran güneş gözlüğü kırmızı 20 cm Temmuz yeşil peri yeşil 25 cm Ağustos. Bu çeşitler, bahçenizin veya alanınızın görünümünü ve estetiğini geliştirmek için mükemmeldir. Ayrıca, onlarca farklı zemin örtücü çeşidi bulunmaktadır. Bu nedenle ihtiyaçlarınıza en uygun olanı seçebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde seçilmiş zemin örtücüler, toprağı koruyabilir, erozyonu önleyebilir ve bahçenizin bakımını kolaylaştırabilir. Tanım. Zemin örtücüler, bahçe düzenlemesinde kullanılan bitkilerdir. Bu bitkiler, toprak yüzeyini kaplayarak toprak erozyonunu önlemek, toprak nemini tutmak, çim bakımını azaltmak ve bahçenin estetik görünümünü artırmak için kullanılır. Zemin örtücüler genellikle düşük büyüme alışkanlığına ve yayılma yeteneğine sahiptir. Zemin örtücüler, çiçekli veya çiçeksiz olabilir. Çiçekli zemin örtücüler bahçeye renk ve canlılık katar ve arıların ve diğer böceklerin dikkatini çeker. Çiçeksiz zemin örtücüleri ise yeşil ve yapraklı görünümleriyle bahçenin temel bir parçası haline gelir. Zemin örtücülerin birçok faydası vardır. Öncelikle, toprak yüzeyini kaplayarak toprak erozyonunu önlerler. Ayrıca, Toprağın nemini koruyarak bitkilerin su ihtiyacını azaltırlar. Zemin örtücüler aynı zamanda çim bakımını azaltır. Çünkü yayıldıkları alanları çim biçme gereksinimini ortadan kaldırır. Zemin örtücüler ayrıca bahçenin estetik görünümünü iyileştirir ve çevreye hoş bir dokunuş katar. Zemin örtücüler çok çeşitlidir ve her zevke ve bahçe ihtiyacına uygun bir tür bulunur. Bazı popüler zemin örtücü çeşitleri şunlardır: Günsel sedum, dereotu, çuha çiçeği, yaban mersini. Zemin örtücüler genellikle dikim için güneşli veya yarı gölgeli alanları tercih eder. Dikim öncesinde toprak hazırlığı önemlidir. Toprağın iyi drene edilmiş olması ve bitki köklerinin rahatça büyümesini sağlayacak bir ortamın oluşturulması gerekmektedir. Zemin örtücü bitkilerin bakımı genellikle düşük bakım gerektirmektedir. Sulama ihtiyacı düşüktür ve büyük çoğunluğu haftada bir kez sulama ile yetinir. Ayrıca, düzenli olarak yabancı otların temizlenmesi ve gerektiğinde beslenmelerinin yapılması önemlidir. Solgunlukla başa çıkmak için zemin örtücüler düzenli olarak güneşe maruz bırakılmalıdır. Güneş ışığı bitkinin fotosentez yapmasını sağlayarak sağlıklı ve canlı kalmasını sağlar. Bazı zemin örtücü bitkiler, çoğu dağcılık bitkisi gibi, çok yıllık bitkilerdir ve her yıl yeniden büyürler. Bu, bahçenin her yıl yeni ve taze bir görünüm kazanmasını sağlar. Dikim. Zemin örtücülerini dikmeden önce, bahçenizin veya alanınızın hangi tür bitkilere en uygun olduğunu belirlemek önemlidir. Bazı zemin örtücü bitkiler tam güneşte iyi gelişirken, diğerleri gölgeyi tercih eder. Dikmeden önce toprağı hazırlamanız da gerekebilir. Dikilecek bölgeyi temizleyin ve çimleri veya diğer bitkileri çıkarın. Toprağı gevşetmek ve besin eklemek için kompost veya gübre ile zemin örtücü bitkileri dikmek en iyisidir. Bitkileri dikmeden önce çukurlarını kazın. Zemin örtücü bitkilerin köklerine uygun bir yer açmak için çukurun derinliği bitkinin kök uzunluğuna bağlı olacaktır. Bitkilerin nasıl yerleştirileceğini ve dikileceğini etiketten okuyun ve bunlara göre hareket edin. Genellikle bitkilerin birbirlerine yeterli boşluk bırakacak şekilde dikilmesi önemlidir. Çünkü zemin örtücülerin yayılma yetenekleri vardır ve birbirlerini engellememeleri önemlidir. Bitkileri dikimden sonra iyi sulayın ve köklerin toprağa yerleşmesine yardımcı olmak için biraz mulçle kaplayın. Mulç, toprağın nemi daha iyi tutmaya ve yabancı otların büyümesini önlemeye yardımcı olacaktır. Bitkilerin büyümesini ve yayılmasını teşvik etmek için düzenli olarak sulama yapın. Zemin örtücü bitkiler genellikle düşük bakım gerektirir. Ancak sulamaya ihtiyaç duyabilirler. Özellikle kurak dönemlerde sulamayı bitkinin ihtiyaçlarına göre ayarlayın. Zemin örtücü bitkiler bazen budanabilir. Özellikle aşırı büyüme veya kontrolsüz yayılma durumunda. Bitkilerinizi budarken sağlıklı ve güçlü dalları bırakmaya özen gösterin. Dikim adımları, öneriler: 1. Alanı temizleyin ve toprağı hazırlayın. Toprağı gevşetin ve besin ekleyin. Tam güneş veya gölge gereksinimlerini göz önünde bulundurun. İkinci bitki çukurlarını kazın. Bitkilerin kök uzunluğuna uygun derinlikte çukurlar açın.
Bitkileri birbirlerine yeterli mesafede dikin. Üçüncü, bitkileri yerleştirin ve dikin. Etiketteki talimatlara göre hareket edin. Bitkileri iyice sulayın ve mulç ile kaplayın. Dördüncü, düzenli olarak sulayın. Bitkilerin ihtiyaçlarına göre sulama yapın. Kurak dönemlerde bitkileri daha sık sulayın. Beşinci, bitkileri gerektiğinde budayın. Kontrolsüz yayılan veya aşırı büyüyen dalları budayın. Sağlıklı ve güçlü dalları bırakmaya özen gösterin. Zemin örtücü ardıç, bakım. Zemin örtücü ardıç bitkisi, görsel etkisiyle bahçenize güzellik katarken, aynı zamanda düşük bakım gereksinimleriyle de sizi memnun edebilir. Bakımın doğru şekilde yapılması, bitkinin sağlıklı ve çekici kalmasını sağlar. İşte zemin örtücü ardıç bitkisinin düzenli bakım gereksinimleri, madde bakım ipuçları. Düzenli sulama. Ardıç bitkisi toprağın nemli, ancak sulu olmadığı bir ortamda en iyi şekilde büyür. Düzenli olarak sulama yapmalısınız. Ancak fazla sulamaktan kaçınmalısınız. Toprağın kurumasına izin vermeden aralıklı sulama yapmalısınız. Yabancı otların temizliği. Ardıç bitkisini yabancı otlardan korumak için düzenli olarak bahçe temizliği yapmalısınız. Yabancı otlar bitkinin besinlerini emebilir ve büyümesini engelleyebilir. Bu nedenle yabancı otların düzenli olarak temizlenmesi önemlidir. Gübreleme. Ardıç bitkisi, düşük besin gereksinimine sahip olsa da, büyüme ve gelişmesini desteklemek için zaman zaman gübre uygulaması yapılmalıdır. Organik bir gübre tercih etmek, bitkinin sağlıklı kalmasına yardımcı olabilir. Solgun yaprakların temizliği. Solgun veya kurumuş yapraklar, bitkinin estetik görünümünü olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle, solmuş veya kurumuş yaprakların zamanında temizlenmesi önemlidir. Ayrıca, yapılan bakım sırasında bitkinin herhangi bir zarar görmemesine dikkat etmelisiniz. Budama uygun şekilde budanan ardıç bitkisi daha sağlıklı ve düzenli bir görünüm kazanabilir. Budama işlemi, bitkinin kontrollü bir şekilde büyümesini sağlar ve istenmeyen dalların temizlenmesine yardımcı olur. Budama işlemi için doğru zamanı ve yöntemi kullanmanız önemlidir. Ardıç bitkisinin düzenli olarak bakımı, bitkinin verimli bir şekilde büyümesini ve güzel bir görünüme sahip olmasını sağlar. Yukarıda belirtilen bakım ipuçlarına uyarak bahçenizdeki zemin örtücü ardıç bitkinizin sağlığını koruyabilirsiniz. Solgunlukla başa çıkma. Solgunluk, zemin örtücü bitkilerin yaygın bir sorunudur ve çeşitli nedenlerle ortaya çıkabilir. Solgun bir görünüm, bitkilerin sağlığına ve estetiğine zarar verebilir. Bu yüzden bu sorunu çözmek önemlidir. İşte solgunlukla başa çıkmanın bazı yolları. Sulama. Zemin örtücülerin solgun görünmesinin en yaygın nedenlerinden biri yetersiz sulamadır. Bitkilerin düzenli ve yeterli miktarda su alması önemlidir. Toprağın nemli, ancak sulu olmadığından emin olun. Sulama zamanlamasını ve miktarını bitkinin türüne göre ayarlamak önemlidir. Gübreleme.
Solgunluk, bitkilerin yeterli besin maddeleri alamaması nedeniyle de oluşabilir. Bitkilere uygun gübre uygulaması yapmak, sağlıklı büyüme ve canlı renkler sağlar. Bitkilerin ihtiyaçlarına göre uygun gübre türünü seçmek önemlidir. Gölgede büyütme. Bazı zemin örtücü bitkiler, doğrudan güneş ışığına maruz kaldıklarında solgunlaşabilir. Bu tür bitkileri daha gölgeli alanlarda yetiştirmek solgunluğu önleyebilir. Bitkiler için uygun büyüme ortamını sağlamak önemlidir. Toprak pH'sını kontrol etme, toprağın pH seviyesi, bitkilerin besin maddelerini emme yeteneklerini etkileyebilir. Solgun bitkilerin nedeni asidik veya alkali toprak olabilir. Bitkilerin ihtiyacına uygun pH seviyesini korumak önemlidir. Hastalık ve zararlıları kontrol etme, solgunluk, bitkilerin hastalıklar veya zararlılar tarafından saldırıya uğradığı durumlarda da görülebilir. Bitkileri düzenli olarak kontrol etmek ve gerekirse önleyici tedbirler almak önemlidir. Hastalıklı veya zararlılara maruz kalan bitkilerin tedavi edilmesi de solgunluğu önleyebilir. Yukarıdaki ipuçlarına dikkat ederek, zemin örtücü bitkilerinizin solgunluk sorunlarıyla başa çıkabilir ve güzel ve sağlıklı bir görünüm elde edebilirsiniz. Zemin örtücüleri ile bahçenize renk katın. Zemin örtücü bitkiler, bahçenize estetik bir görünüm katmak için ideal seçeneklerdir. Bu bitkiler, toprağı kaplayan ve onu güzellikle dolduran yaygın bitkilerdir. Zemin örtücülerinin birçok avantajı vardır ve bahçenizin bakımını kolaylaştırır. Avantajlar: bakım ipuçları, toprağı nemli tutarak toprak erozyonunu önler. Yabancı ot büyümesini azaltır. Bahçenize renk ve dokusal çeşitlilik katar. Düzenli sulama yapılmalıdır. Yabancı otlar temizlenmelidir. İlkbahar ve sonbahar aylarında gübre uygulaması yapılmalıdır. Bahçenizin zemin örtücü bitkilerle nasıl güzelleşeceğini hayal edin. Bu bitkiler, çeşitli boyutlarda ve renklerde mevcuttur. Bazı popüler zemin örtücü türleri arasında düğün çiçeği, ağırlık merkezi, bodran akardiyon ve taflan yer alır. Zemin örtücü bitkiler, dikim ve bakım aşamalarında biraz dikkat gerektirebilir, ancak sonuçlar fazlasıyla değecektir. Dikim yaparken bitkileri uygun bir aralıkta yerleştirmek önemlidir. Ayrıca, bitkileri düzenli olarak budamak ve beslemek, sağlıklı büyümelerini ve dikkat çekici bir görünüm kazanmalarını sağlar. Solgunlukla mücadele etmek de zemin örtücü bitkilerin bakımında dikkate alınması gereken bir noktadır. Bitkilerin güneş ışığına yeterli maruz kalması, solgunluğun önlenmesine yardımcı olabilir. Ayrıca, bitkileri hastalıklardan korumak için düzenli olarak kontrol etmek ve zararlıları temizlemek önemlidir. Zemin örtücü bitkiler, çevreye uyum sağlayabilen ve uzun ömürlü olan bitkilerdir. Doğru dikim ve bakım tekniklerini uygulayarak, bahçenizde yıllar boyunca göz kamaştırıcı bir görüntü elde edebilirsiniz. Bahçenize renkli ve dokusal çeşitlilik katmak için zemin örtücülerini tercih edebilirsiniz. 11. Zemin örtücülerinin zararları. Zemin örtücüler, bahçe ve peyzaj düzenlemelerinde popüler bir seçenek olsa da, bazı zararları da beraberinde getirebilirler. Bunların başında, diğer bitkilerin büyümesini engelleyerek alanı istila etmeye eğilimleri gelir. Zemin örtücüler hızla yayılır ve komşu bitkilerin gelişmesine alan bırakmaz. Buna ek olarak, bazı zemin örtücü türlerinin köklendirme yetenekleri çok güçlü olabilir. Bu da onları bahçe veya çevre düzenlemelerde kontrol altında tutmayı zorlaştırır. Aşırı yayılma eğilimleri, bitki çeşitliliği ve ekosistem dengesi üzerinde olumsuz etkilere neden olabilir. Zemin örtücüler, bazı bölgelerde istilacı bitkiler olarak kabul edilir. Bu, yerli bitki türlerinin ve biyoçeşitliliğin tehlikeye girmesine yol açabilir. Ayrıca, bazı zemin örtücü türlerin kolaylıkla tohumlanması ve yayılması nedeniyle doğal alanlarda da sorun oluşturabilirler. Son olarak, zemin örtücülerin solgunluğu, bahçe veya çim alanlarında estetik bir sorun yaratabilir. Bazı türler, güneşin yoğun olduğu bölgelerde veya düşük besin içeriği olan zeminlerde solgunlaşma eğilimindedir. Bu durum peyzajın görünümünü olumsuz etkileyebilir. Özetlemek gerekirse, zemin örtücülerin bazı zararları vardır ve dikkatli bir şekilde seçilmeli ve bakılmalıdırlar. Doğru zemin örtücü türünün seçilmesi ve kontrol altında tutulması, olumsuz etkileri en aza indirebilir ve bahçenizin veya peyzaj düzenlemenizin güzelliğini koruyabilir. Zemin örtücü nedir? Zemin örtücü, genellikle bodur büyüyen ve yayılan bitkilerdir. Bu bitkiler, toprağın yüzeyini kaplar, böylece toprak erozyonunu önler ve bahçenin güzelliğini artırır. Zemin örtücü bitkilerin en iyi çeşitleri nelerdir? Zemin örtücü bitkilerin en iyi çeşitleri arasında sedum, time, campanula, ajuga ve tiarella gibi çeşitler bulunur. Bu bitkiler susuzluğa dayanıklıdır ve düşük bakım gerektirir. Zemin örtücü bitkileri nasıl dikmeliyim? Zemin örtücü bitkileri dikmeden önce, toprağı çapalayın ve üzerine organik gübre ekleyin. Ardından bitkileri uygun aralıklarla dikerek köklendirmeyi devam edin. Meyve veren bitkilerin dikiminden sonra sulamayı unutmayın. Zemin örtücü bitkiler nasıl bakım gerektirir? Zemin örtücü bitkiler düşük bakım gerektirir. Sulamayı minimumda tutun ve bitkileri düzenli olarak budayarak kontrol altında tutun. Ayrıca, yabani otları da temizlemek için zaman ayırmanız önemlidir. Zemin örtücü bitkilerin bahçelerde hangi avantajları vardır? Zemin örtücü bitkiler, bahçelerde birçok avantaja sahiptir. Bunlar toprak erozyonunu önler, çevreye daha az su gerektirir, yabani ot oluşumunu engeller ve bahçenin görsel çekiciliğini artırır. Ayrıca, böcekleri çekerek doğal bir yaşam alanı yaratır. Zemin örtücü nedir? Zemin örtücü, toprak yüzeyini tamamen kaplayan ve bitki yetiştirme amacıyla kullanılan bitkilerdir. Bu bitkiler daha yaygın olarak bahçelerde, çimlerin ve çiçeklerin arasında kullanılır. Zemin örtücüler, toprak erozyonunu önlemeye yardımcı olabilir, topraktaki nem düzeyini koruyabilir ve çevreye estetik bir görünüm katabilir. Zemin örtücü bitkiler nasıl dikilir ve bakılır? Zemin örtücü bitkiler doğrudan toprağa dikilebilir veya konteynerlerde yetiştirilebilir. Dikimden önce toprağın iyi bir şekilde hazırlanması önemlidir. Daha sonra bitkiler düzenli aralıklarla dikilerek sulanmalı ve gübrelenmelidir. Zemin örtücü bitkilerin düzenli olarak budanması ve zararlı böceklerden korunması da önemlidir. Ayrıca, bitkilerin ihtiyaç duyduğu güneş ışığı, su ve toprak koşulları da göz önünde bulundurulmalıdır.